Türkiye'de gündemden düşmeyen konulardan biri konut piyasası, kiralar, ev fiyatları. Şimdi kiralarda yükseliş konusuna ilişkin bir haberimiz var. Kiralarda artış devam edince sorunlar da boyut değiştiriyor. Ev sahibiyle kiracı arasında bu kez yer gösterme anlaşmazlığı mahkemeye taşınmaya başlandı. Sektör uzmanları bu davalarla ilk kez karşılaştıklarını söylüyor.
Enflasyondaki yükseliş kiracılarla ev sahiplerini karşı karşıya getirmeye devam ediyor. Artan kiralar ev sahipleriyle kiracılar arasında yeni bir sorun doğurdu. Kiracısıyla anlaşamayan bazı ev sahipleri evini satmaya karar veriyor. Ancak bu durum kiracıların tepkisini çekiyor.
Daha önce hani teorik olarak bildiğimiz ama pratikte tanık olmadığımız yer gösterme davalarına tanık olmaya başladık. Bu davalar nasıl oluyor? Yer gösterme için kiracı izin vermeyince mahkemeye müracaat ediliyor. Mahkeme de bu tür davaları dosya üzerinden karar vermiyor. Bayağı bir yargılama süreci başlıyor.
Kiralarla ilgili başka sorunlar da yaşanıyor. Sektör yetkilileri yüksek fiyattan evini kiraya veren ev sahiplerinin çoğunun kirayı düzenli almakta zorlandığını belirtiyor.
altı milyon eden bir yerine dört bin beş yüz liraya kiracısı olan bir yer çıktığı zaman dokuz bin liraya kiraya verebilecekken hiç olmazsa siz sekiz bin lira ödeyin. E, bu şekilde anlaşalım deyince tabii ki e, kiracı da bunu kabul etmiyor. Genellikle kabul etmiyor. Bu sefer satılığa çıkartıyor yerini.
Öte yandan artan kira davaları nedeniyle mahkemelerde yoğunluk yaşandığı belirtiliyor.